Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayi alanında gösterdiği gelişim diğer ülkelerin dikkatini çekmeye devam ediyor. Amerika haber sitesi Business Insider, Türkiye NATO'nun geri kalanına bir mesaj göndermek için yeni gemiler, tanklar ve füzeler inşa ediyor, başlıklı bir yazıyla bu atılıma dikkat çekti. Yazıda genel olarak, Amerika Birleşik Devletleri ve A B ülkeleri tarafından uygulanan yaptırımların, Türkiye'yi daha da güçlendirdiğine dikkat çekilerek şu ifadelere yer verildi. Haziran ayında Türk donanması, Türkiye'nin ilk yerli uzun menzilli, gemisavar seyir füzesi olan Atmaca'yı başarıyla test etti. Füze, yine yerli olarak tasarlanan ve üretilen ada sınıfı korvetlerin en yenilerinden olan T C G Kınalıada'dan ateşlendi. Bu tarihsel olarak ordusunu donatmak için Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa şirketlerine güvenen Türkiye'nin savunma sanayisinin etkileyici başarıları dizisinin en sonuncusu. Ancak son yıllarda Türk firmaları, silahlar, füzeler, tanklar ve savaş gemileri dahil olmak üzere yüksek kaliteli savunma teçhizatı üretme çabalarını artırdı. Artan bu yatırım, Türkiye'nin ordusunu daha bağımsız hale getirdi ve Türkiye'yi en iyi silah ihracatçısı haline getirdi. Türkiye uzun zamandır büyük ve nispeten yetenekli bir savunma sanayi üssüne sahiptir. Son zamanlarda yerli tasarım ve üretime odaklanma, tehditlerdeki artıştan ve Türkiye'nin savunma sanayisine NATO müttefikleri tarafından uygulanan ve kritik teknolojinin veya tüm sistemlerin Ankara'ya satışını engelleyen yaptırımlardan kaynaklanıyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.